Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de bir eğlence içeriği deneyeceğiz. Vahşi Clash. Herhangi bir kupa kaybetmiyorsunuz ve çok zevkli. Bugün sizlerle birlikte biraz bunu oynamak istedim. Her şeyi çıkaracağım. Tekrar oynayacağız. Bakalım. İlk önce ben burada yarıdan önce yarıdan azı düşünce çok hızlanıyor kartlar. O yüzden ben bir madenci yapıştırırım. Bir de bir tane de savunma kartı olarak güçlü madenci, güçlü madenci inanılmaz güçleniyor. Hmm. Savunmama ne eklesem acaba? Savunmama kule ne alsam daha çok? Havan alacağım. Bir de bu maç X yayını denemek istiyorum. İyi oldu bu. Öfkeyi kullanamıyoruz. Bana zeh zehir aynen direkt bulurum. Zehire bayılırım. Çok severim. Bir de Goblin yıkıcı deneyeceğim. Goblin yıkıcı da inanılmaz iyi olabilir. Ondan sonracığıma böyle inanılmaz güçlenecek bir şey. Şampiyon aldık. Hmm, ne olabilir ki? Düşünüyorum. Hiç çok oynamam ama şüpheli çal alacağım hadi. Bir de tomruk. Aa, bitmiş. Biraz bakayım şöyle be. Başka alabileceğim. Başka alabileceğim ne olabilir ya? Dart yapar mı ki? Dur. Savunmaya fişekçi alayım. Ve evrimini oturtayım. Ee, bana böyle inanılmaz çok iş yapacak bir şey lazım. Aa, klon basıyorlar. Tamam. Ya da bir maçlığına böyle oynayacağım. X yayını var, inanılmaz merak ediyorum ne yapacak. Hadi geçelim maçımıza. X yayını direkt dikeceğim. Yalnız yüksek bir adam.
X Y inanılmaz hızlanıyordur. Aha, cellat da güçlü. Zaten biliyorsunuz canın yarısına inince çok hızlı koşuyor. Bir de hasarın arttığını hayal edemem bunu. O silahşörü tek attı bile. Madenci. Madenciyi görelim ne yapıyor. Aa. Pek de istediğim şeyi alamadım ama. Güçlü madenciyi yapıştırıyor. Güçlü madenci inanılmaz fazla güçlüyor ya. Bakın şimdi nasıl tezgaha düşürüyoruz. Şöyle arkasına fişekçi. Oo, bak bitirecek orayı. Abi bu da yani hile. Tek bir kart az önce gitti. Fişekçi artı bir. Oho! İnanılmaz kötü geride aldı ama. Şu, vur. Vur. Adam maçı bile salmış olabilir o. Bu güçlü madenciden sonra. E, dur şuraya. X Y'yi. Adam da maçı salmış zaten. Güçlü madenciye bırakayım mı işi? Hop. Güçlü madenci izliyoruz. Canı yarı of. Bak bak eritti eritti, seriye bağlayınca eritiyor arkadaşlar. Cidden inanılmaz güçlü bir şeye dönüştü. Şimdi herkesin yaptığı iksir golemini deneyeceğim. İksir golemi. İksir golemi geçtik. Şu. Goblin yıkıcının yerini alıyoruz. Bir de ayna alıyorlar. Ayna da inanılmaz iyi oluyor. X Y çalışmıyormuş ama onu öğrendik. X Y'yi pek beğenmedim. Eskiden ama neydi ya? Bayılırdım X Y'ine. Herkes böyle X Y'yi almak istiyordu. Yalnız güçlü madenci Mega Şövalye'yi yenebiliyor. Yalan değil. Demiştim. Bunu çoğu kişi bilmiyor.
Aa. Ah, bundan da bahsediyoruz. Böyle yapıştırsınlar. İksir golemim hızlandı. Tamam. Aa, havadan eritiyor da. Tamam, iskelet ordusu engelledim. Tamam. Aa, yorusunun canı zaten full. Allah. Adam cehennem ejderi de deniyormuş. Adamın var ya şu an tüm planlar çöp. Ya ama orası eritti eritti. Hiç beklemiyordum ya. Tamam, cehennem ejderi deneyeyim. Adamdan çalayım biraz ben. Hmm. Goblin yıkıcı devam. Kararımı değiştirmeyeceğim. Goblin yıkıcı alacağım. Goblin yıkıcı nerede bakayım? Burada. Bir de ne alsam? Dur. Ha demiştik ya cehennem ejderhası oynayacağız. Aldım. beş iksir değil mi? dört iksir mi? Ha, dört iksir olmalı. Ha şurada tamam. Aynen yerine alıyoruz bunu da. Hadi başlayalım. Duvar yıkıcılar da aslında iyi seçenek ha. Düşündüğün zaman. Son anda hızlansa bitti. İksiri biriktirmeyin arkadaşlar. Ondan sonra bırakmak biraz noob iş. Oo tamam. Hayır, adam adamın ne kullandığı ortaya çıktı. Tamam, bizim oh kulede patladı işte bu. Ve madenci. Madenci bitirir diye umarım. Hop. Barbarlar denemiş adamda. Cehennem ejder. Öyle güçlü madenci köprüden basmayacağım. Geriden basayım, zaten tank. Kolay kolay yenilmez. Aslında biliyor musunuz? Benim aklıma felaket kulesi geldi. Olur mu demişliğim var.
Allahu Ekber. Tamam, son anda tuttu vallahi madenci. Tamam, şöyle bir atayım yani, boş biriktirmeyelim. Ve oh, havanla kral. Havanla kral bundan sonra. Ya üf. Hadi basalım. Hayır. Aa, tutturamadı adam cehenneme. Hayır, goblin yıkıcı attım sanıyordum. Sadece bir tanesine vurdu. İnanılmaz kötü dostum. Şu an durumum acınası. Hayır. İnanamıyorum. Nasıl? Tamam, evrimli fişekçi. Oo. Madenci yapıştı, bırakmaz. Tamam. İki maç daha yapalım, bitirelim arkadaşlar bu işi. Ama her maç ben farklı bir şey deneyeceğim. Şimdi bakalım biraz. Ne güzel olur. Duvar yıkıcı. Duvar yıkıcı zaten goblin yıkıcının yarısı gibi bir şey oluyor. Hmm, dart deneyeceğim. Dart da madencinin yerine geçsin. Hmm. Haydut'u ise çok merak ediyorum ben ne yapabilir diye. Onu da yok, fişek çok önemli. Fişekçi çok önemli, gidemez o. Bir de cehenneme gideriz. Tamam hadi gel. Devam. Bak ana topçu almış var ya adam. Tank antisi seviyor demek. Bakın ana kule atacağım demiştim.
Hayır ya, son andaydı. Aa. Aa. Hayır, onlardan değilmiş. Böyle küçük şeyler alıp eritsin. Tamam, şu an deli gibi iksirim var. <gasps> Tamam. İyileştirici ruh. O kuleden vazgeç. Tamam. Şu an benim iksir fışkırtıyorum. <laughs> Haydut ne yaşadı orada? Tamam. Küçük son anda yardıma yetişti resmen. <gasps> Allah. Allah, ne oluyor? Ekran titriyor. Tamam artık ama anlamalısın sen, iksir golemi kurtarmaz. Son maç. Bu maç var ya, adam çok kötü geldi ya. Adam pek bilmiyordu nasıl yapacağını. İlk de tamam. Gayet başarılıydı ama pardon pardon. Ya aynı desteğe girdim, Allah belasını vermesin ya. Neyse. Oo, tam adam değişti hiç değilse. Mega Şövalye döndü.
Kuleye niye gittin ayıptır sorması. Ya, Mega Şövalye alacaktım ya. Neyse arkadaşlar, ben bu maçı geçeyim. Başka bir maçta size açarım. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi deneyelim. Ee, şüpheli çalı alacağım. Duvar yıkıcılar yerine. Çok iş yapar. Ee, şey alacaktım ya. Ne alacaktım? Avcı alacağım. Avcıyı da Aa, doğru bildi. Neyse. Tomruk alacağım. Neyin yerine? Haydut'un yerine. Biraz pahalandırdım ama bence çok iyi olacak bu. Ama canım yarın sana indirdim zaten. Direkt yok edecek. Falan şaka şaka. Ama Kıvılcım da çok iyi ya. Gözden atladığım bir şey ama. Ben buradan çevirmem ki. Bir yandan şüpheli çalıyla geleyim bari. Abi. Kıvılcım. Dur. Taklit edeceğim. Taklit edeceğim. Kıvılcım artık Obleştein. Böyle oynuyordu cidden. Siz gidin. Bana Kıvılcım artık Goblinstein getirin. Oduncu artı balon mu oynasam ya? Ama adamı taklit edeceğim bir kere. İnadına inat. Nerede? Goblinstein. Nerede ya? Ha bu. Tamam. Hadi devam. Hadi bakalım. Golden God. Bir büyüsü varsa basar. Hey, balon oynuyor ya. Kime desem bana geliyor ya. Bu ne?
Yok, değmedi o. Tamam. Tamam, bastı. <coughs> Aynı şeyi mi oynuyorduk cidden? Bir de Goblinstein bastı. Çaresizliğime gel ya. Hii. Zayıflattı. Allah'tan ordu kullanmıyorum. Gençleşti profesör. Vurdu ya, nasıl oldu? Benim kıvılcım niye bu kadar yavaş, adam ki çok hızlı? Kıvılcım vurmuyor, vurmuyor ya. Bir kardeşini aldı, vur. Kardeşini de öldürdü, sen de öldürdü. Bu ne ya? Büyücü hızlandı. Yes! Şüpheli çalının gücü alana. Taktiğime gel. Tamam. İşte bunu bekliyordum.
Şimdi bir tane şeylerden geldi. Ee, gelmedi. Neyi de kullandı ki acaba? Aa, şey kullanmış. Yanlış bastım onda. Ama tutamazsın artık ya. Senin tutmak gibi ihtimalin yok. Neyse. Videoyu burada bitiriyorum. Hmm, hani menüye geçelim. Oo, açalım bunları. Belki keserim ama buraları. Çok iyi oldu ya, verimliydi. Hop. Sizlerle bunu açalım. Dur. Hoppala. Ne? Ya seri mi eksiltmişim? Hmm, tamam. Bu ne ya? Benim Dart Goblin şey gitmiş yalnız. Dur, Dart Goblin'i yükselteyim hazır. Aklıma gelmişken. Bir Dart Goblin şeyi vardı. Neyse. O zaman video izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki Clash Royale videolarımda kend kadar kendinize iyi bakın.